Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Efsanevi maçları oynamaya devam ediyoruz. Evet, G S Pro şu anda takım olarak Brawl Stars'da bir takım kurduk. G S Pro yani bizim Burak'la beraber biraz sonra oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yazan arkadaşlar arasında hafta sonu cumartesi günü yapacağımız efsane oyundan sonra çekiliş yapıyoruz. Birinci olan ve ikinci olan arkadaşlarımızla beraber oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki hem oyun oynuyoruz hem de arkadaşımızın YouTube kanalı varsa veya Nonolive kanalı varsa tanıtımını yapıyoruz. Ve daha sonra da aynı zamanda Brawl Stars kanalını tanıtıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen Burak'la hesaplaşma oyununa geçeceğiz arkadaşlar. Burak'la hesaplaşma oyununa geçeceğiz. Burak hemen şöyle etkinliklere baksın. Çifte hesaplaşma oyununu hazırladık. Bakalım Burak hazırsa biz de hazırız. Bu arada Nonolive T V'den canlı yayın yapıyoruz. Bilginiz olsun, şu anda canlı yayındayız. Mesajlarınıza dönüş yapamayabiliriz çünkü yayındayız. Yayın sonrasında dönüş yapacağız. Haydi bakalım Burak. Hazırsan biz de hazırız. Başlıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, yayınımız biraz geç olsa da başladı. Burak'la beraber şu anda yayındayız. Haydi bakalım Burak. Şu an bir kutu toplamamız gerekiyor Burak. Burak neredesin? Bizi göremiyorsun, duyamıyorsun. Görebiliyorsun ama kutu toplamamız lazım. Seviyemizi yükseltmemiz lazım. O yüzden etkinlik biraz problemli. Hmm. Evet. Burak hiç, hiç, hiç. Evet. Dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatli olmamız lazım Burak. Dikkatli olalım. Evet. Şu anda hala beş takım var. Bakalım burada kim var? Burada kim var Burak? Burak şu anda biz gücümüzü yükseltmemiz gerekiyor. Evet. Çok güzel Burak. Çok güzel Burak. Çok güzel. Harikasın Burak. Evet, şuraya taş düşecek. Düşmeden ben kaçayım hemen. Evet, beni alacaklar. Evet Burak, beni alacaklar. Beni almadan hemen ben kaçayım. Peşime takıldılar. Bunlar ne istiyor benden? Bunlar ne istiyor? Ne istiyorlar? Ne istiyorlar? Ne istiyorlar? Ayı da, ayı da yok bende. Ayı da, aha, ayı geldi. Ayı geldi. Çok güzel. Ayı geldi. Nihayet kurtardım. Kurtardım. Burak. Burak süpersin. Hesaplaşmaya geçtik. Burak bütün takımı diskalifiye etti. Şimdi Burak, hemen Burak'ın yanına geçiyoruz. Burak neredesin?
Evet, Burak'la buluştuk. Hemen süper. Hemen bunu da alalım Burak. Hemen hemen alalım alalım alalım. Haydi bakalım, süpersin. Mükemmel. Bravo Burak. Bu oyunu yendik. Artı dokuz kupayı kazandık. Şöyle hemen devama tıklayalım. Evet, bu arada tezahüratlar da geliyor. Evet, tezahüratlar da geliyor. Burak tekrar oynayalım dedi. Haydi o zaman biz de oynayalım. Evet, Nono Life T V'den e, Aysel Demirboğa teyzesi Burak'a bol bol tezahürat yapıyor. Evet, burada yine tehlike var. Burada tehlike var Burak. Dikkat edelim, kaçalım, kaçalım. Oo, oo, bayağı güçlü bir takımla karşılaştık. Maalesef, maalesef diskalifiye olduk. Yapacağımız iş nedir? Hemen oyuncumuzu değiştirelim Burak'la beraber. Evet, şimdi oyuncumuzu değiştireceğiz. Madem öyle bir durum var, hemen sıkı bir oyuncuyu seçeceğiz. Evet, Darryl'ı seçiyoruz. Burak da Poco'yu seçti. Burak'a mesajımızı gönderelim. Çok iyiydi Burak. Vay be Burak. Ve çok çekişmeliydi Burak. Peki Burak bize ne yazdı? Bakalım. Yazdığı mesaj varsa okuyalım. Çok çekişmeliydi. Evet, o zaman hiç beklemeden devam edelim. Burak, var mı yazacağım mesajın? İletmek istediğin bir şeyler var mı? Yapacağımız bir taktik var mı Burak? Burak'tan mesaj gelmiyor. O zaman oyuna hazırız diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Bakalım G S Pro Burak'la beraber. Bu arada Pro Burak da gelmiş. Yani Ömer Buğra da gelmiş. Onu da son alacağız. Evet Emir Kar, beni bekle. Biraz sonra seninle beraber e, seni de alacağım. Üç, üçlü olacağız. Evet, üçlü olacağız. Bekle biraz. Aslında ben daha önceden katıldım yayına. Daha önceden yayına katıldım da seni göremeyince. Evet. Aldık. Haydi bakalım Burak. Çok güzel. Onu aldık. Onu aldık. Mükemmel. Şimdi El Primo'yu alacağız Burak. El Primo'yu alacağız. Benim gücüm düşük. Benim gücüm düşük. O yüzden ben kaçmam lazım. Evet. Biraz güç toplamam lazım. Enerji yükseltmem lazım. Evet. Süper. Dur birazcık benim gücüm yükselsin e, Burak. Bu arada Nita kafayı bana taktı. Bana çarpan sen miydin diyor. Evet bendim. Var mı bileceğin? Var mı bileceğin? Bendim sana. Çarpan bendim. Bendim ama ben kaçmam lazım. Ee, gittim. Burak dikkatli ol. Burak çok süpersin. Mükemmelsin. On, heh, benim gelmemi bekliyorsun. Harikasın Burak. Süpersin.
Burak bu taktiği biliyor. Ben geleceğim, o iki tane sağlık küpünü alacağım ve böylelikle gücümle oyuna gireceğim. Gelmesen bekle, ben bunları alayım, hemen geliyorum. Harikasın Burak, mükemmelsin. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya geçtik ve hesaplaşmada şu anda yedi kupayı garantiledik. Ama tabii ki dokuz kupa hedefimizde. Şimdi saklanan gizlenen varsa hemen oyuncuları yakalayacağız. Evet, hadi bakalım Burak, bir daha bir daha bir daha bir daha, süper. Mükemmel, tebrik ederim Burak. Süpersin. Bunu da aldık. Evet, güzel bir heyecanlı maç. Süper. Bu takım güzel Burak. İstersen bir el daha oynayabiliriz. Haydi bakalım Burak'cığım, haydi bakalım. Evet, çok çekişmeli ve çok iyiydi. Evet, Burak ekibini değiştiriyor, oyuncusunu değiştiriyor. Evet, Nono Life T V'de bizleri dinleyen arkadaşlar, sizleri alacağız. Biraz beklemeniz lazım. Evet, Burak'a hemen şöyle söyleyelim, soralım Burak. Evet, Ömer. Ömer gelmiş. Alalım mı? Tabii aldığımız zaman e, üçlü oynayacağız. Yani neden üçlü oynayacağız? Çünkü elmas kapmaca veya e, futbol. Evet, futbol maçı var. Evet, şimdi o zaman bir elde Burak'ı da çağıralım şöyle. Hemen Burak'ı da alalım. Burak bakalım. Evet, katılma isteği gönderilmiyor. Takım dolu demiş. Takım nasıl dolu? Evet, e, Burak. Heh, şimdi Burak'ı davet ettik. Burak geliyor. Evet, şimdi Burak Pro Burak ve G S Pro kardeşler. Yani G S Pro Burak, Pro Burak da Ömer Buğra. Hoş geldin Ömer. Hemen Ömer'e hoş geldin diyelim arkadaşlar. Hoş geldin Ömer.
I'm so overpowered about this.
Tabii Ömer yazabilecek mi Ömer? Evet. Şimdi savaş topunu tercih edelim diyor. O zaman hemen savaş topuna geçelim. Haydi bakalım. Savaş topunda e, ne yapacağız? Evet.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Peki ben de hazırım. Ömer hazır. Ömer Buğra hazır ve Burak hazır. Şimdi savaş topunda bakalım ne yapacağız? Gücümüz nasıl? Şimdi onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, oyun başladı. Bu arada yine kötü bir karakterimiz var.
Evet. Kötü, çok kötü karakterimiz var. Gole geldi çünkü. Biz de boşa düştük. Biz de boşa düştük çünkü oyuncuları diskalifiye ederiz diye düşündük ama evet, gördüğünüz gibi diskalifiye olmadı. Ee, oyuncular karşı oyuncular bayağı güçlü bir oyuncu. O yüzden önce bir nabız yokladık. Önce bir nabız yokladık. Gücünü kontrol ettik. Daha sonra da arkadaşlar evet, oyuncularımızı ona göre seçeceğiz. Hiç sorun değil, hiç problem değil. Çünkü önce nabız yokladık, baktık. Evet, son bir oyun oynayacağız. Bakalım Barley ile deneyeceğiz şansımızı. Bakalım Barley bizi savaş topunda yenmemize vesile olabilecek mi? Evet. Evet, gördüğünüz gibi Barley de maalesef. Haydi Burak, haydi Ömer, haydi Ömer Buğra, haydi Burak. Ben diskalifiye oldum. Neden? Çünkü benim gücüm düşüktü. Şimdi kim? Ömer, Ö- Ömer Buğra. Süper. Haydi bakalım. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Evet. Şu anda birazcık iyi gibi görünüyor. Evet, biraz iyi görünüyor. Evet, biraz iyi görünüyor. Yine gol geldi. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Seviye düşük olduğu için arkadaşlar, o yüzden. Ama bayağı ortayı karıştırdık. Ortalık bayağı karıştı. Şu anda bu ekran boş. Haydi. Haydi Ömer. Seni çek Ömer. Çek. Bravo. Süpersin. İşte bu. İşte bu Ömer. Harikasın. Durmak yok, devam. Haydi bakalım, bu maçı alacağız arkadaşlar. Bu maçı alacağız arkadaşlar. Hiç beklemeden bir elde oynayacağız ve bu maçı alacağız. Haydi bakalım. Evet, şunu da bir alalım. Onu da alalım. Haydi Burak. Haydi Ömer Buğra. Haydi Burak. Haydi Ömer Buğra. Alabiliriz. Çek çek. Vur vur vurun. Süper. Bravo. Mükemmel. Nihayet arkadaşlar. Nihayet. Süpersin. Evet, bu oyunun yıldız oyuncusu, bu maçın yıldız oyuncusu G S Pro, yani Burak. Teşekkür ediyoruz. Bir gol Ömer Buğra'dan geldi. Bir gol de Burak'tan geldi. Burak diyor ki devam. Devam edelim mi? Edemeyiz çünkü vaktimiz doldu. Ee, ne vakti? Dur bakalım. Evet, hem kayıt vaktimiz doldu hem de... Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapanlarla mutlaka görüşeceğiz. Cumartesi günleri turnuvamız var arkadaşlar. Video çekeceğimiz arkadaşlarımızı Nonolive T V'de cumartesi günleri seçiyoruz. Haydi bakalım, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.